Evet, merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu ve kendi oğlak olanlar, ay burcu oğlak olanlar. Bakalım bu haftayı nasıl geçiriyorsunuz ama dolunay sizde olacak. Birazdan o bölüme de geçeceğiz ama önce şu Satürn'le Neptün'ü halledelim bakalım. Sizin dördüncü evinizde Neptün retro yapıyor. Ev mi değiştirmek istiyorsunuz? Evinizde eşya mı almak istiyorsunuz ki bu ekonomik krizde nasıl alacaksınız, o da düşündürücü. Ama evinizle ilgili birazcık değişim yapmak istiyorsunuz. Eski dostlarınızla tekrar görüşmek istiyorsunuz. Kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Ama bu Neptün eskiden böyle hani çok isteyip de böyle aklınızdan kaçan konular var ya, onlar tekrar karşınıza geliyor. Evet sevgili oğlaklar, kendinizle ilgili yeni bir dönem, çünkü dolunay sizde, birazdan ona geçeceğiz. İlişkiler konusunda dikkatli olun. Bu arada Uranüs ve Merkür, iş hayatınıza çok dikkat edin. Hani size sevgilerini gösteren insanlar da olacak. Altıncı eviniz çünkü aynı zamanda sevgi dolu ikizler, hareketli, renkli insanlar arasındasınız ve aynı zamanda orada Uranüs var. Sürpriz insanlar, sürpriz arkadaşlıklar, dostluklar, iş hayatınızda, günlük hayatınızda aniden karşınıza çıkıp da e işte ya ben bununla güzel bir flört edebilirim ya da duyguları çok güzel, sanki kanım kaynadı ya da çok iyi dost olabiliriz dediğiniz insanlar da karşınızda olacak sevgili oğlaklar. Fakat siz kolay kolay ketumsunuz, kendinizi açığa çıkarmak istemiyorsunuz. Biraz beklemenizde fayda var. Bu arada Jüpiter, evet zıt burcunuzda size bol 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 iş fırsatı veriyor. Sizi eğlendiriyor, zaman zaman da yoruyor. Fakat Perşembe günü on dokuz derecenizde sevgili oğlaklar bir dolunay gerçekleşiyor ki böyle bir anda kendinizde patlamalar hissedebilirsiniz. Ve dolunayla birlikte duygularınız, her şeyiniz değişebilir. Uzun süredir beklediğiniz konu bir anda karşınıza çıkabilir. İşte bu sizin için büyük bir değişim. Karşınızda da Jüpiter var. Çok da güzel etkiliyor. Ve Aslan'daki sekizinci evdeki Merkür de sizin içinizden büyük bir alev topu gibi düşünceler çıkıyor. Yani çok garip bir hafta. Bir tarafınız çok iyi, inanılmaz. Dedikoduların arasında günlük hayat, küçük flörtler. E, Jüpiter'den de çok güzel enerji alıyorsunuz. E, aynı zamanda sekizinci evdeki Merkür de size para da getiriyor. Ama yine de bir düşünün bakalım. Çünkü Satürn kareniz var. Aile içinde biraz sıkıntı da olabilir. Birbirinize hesap da sorabilirsiniz. Aileden biri ayrılmak isteyip başka yere taşınmak da isteyebilir. Ailenizin bireyleriyle ilgili takışmalar da olabilir.
Veya ailenizin çok istediği bir e, isteği veya dileği varsa onu siz yerine getirebilirsiniz. Yani baktığımız zaman Plüton Kova'da, para evinizde, Kova'daki Plüton'la Merkür biraz karşılıklı zıtlaşıyorlar galiba. Parasal konularda siz değişim istiyorsunuz. Aslan sabit bir şekilde biraz daha böyle kırıtıyor sanki orada. Vereyim mi, para gelsin mi gelmesin mi? Ama ilişkilerinizde gümbür gümbür öyle bir olay çıkaracaksınız ki siz de kendinize hayran olacaksınız ve Mars Başak'ta size bu konuda katı bir şekilde bunu yap diye beyninize emir veriyor. Evet, çok ilginç bir hafta sevgili oğlaklar. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.